Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle Subway Surf oynayacağız. Yani eskilerin bileceği bir oyun. Çok güzel bir oyundur. Yani köylerde, internetsiz alanlarda bu oyunu oynayabiliriz. Yani canımız sıkılınca oynayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar.
Duyduğunuz gibi kuzenim merhaba arkadaşlar dedi. Yani çok iyi. Hemen şuradan altınlarımızı hızlıca alalım. Kutumuzu da aldık. Yandaki, yani sağdaki adamı geçersek. Bakın şurada skor yazıyor yirmi iki bin. Eğer o adamı geçersek çok iyi olacak.
Nasılsınız?
Yasılsınız diyor kuzenim. Çok iyidir. Kardeşim gibidir. Adamın dibi. Fotoğrafını da atacağım size zamanla. Göstereceğim. Bir de kuzenimin Mesude Güngör diye kanalı var, değil mi?
Evet.
Evet.
O benim annem.
Annesiyle birlikte çekiyor değil mi videoları?
Evet.
Evet diyor. Buradan oraya da gidebilirsiniz yani. Bir videoda ben de varım değil mi?
Evet.
Evet diyor. Yani bana çok teşekkür ederim. Efe de çok sevinir değil mi?
Evet.
Bu arada kardeşimin adı Halil Efe'dir. Yani kuzenimin adı, özür dilerim. Yani çok iyi bir ad çocuktur. Evet. Bu arada gözlüklü kardeşimize geçtik. Sağdaki adamı bitirdik. Çok iyi gidiyoruz şu an. Yani mükemmeliz. Trenlerden çok değişik bir hareket yaptım. Sizin için çok özür dilerim. Eğer kızdıysanız çok özür dilerim. Bir daha öyle bir hareket yapmayacağım. Şu an trenlerde altınları alıyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Bu arada kuzenimi eğer bir daha diğer videolarda görmek istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Kuzenimi getir diyebilirsiniz. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir dahakine.